Büyük Plan kanalından selamlar. KKTC'ye yerleştirilen Vural Elektronik Harp Radarı, Güney Kıbrıs'ta paniğe yol açtı. Güney Kıbrıs basını, Beşparmak Dağları'na konuşlandırılan bu sistemin Rum Milli Muhafız Ordusu'nu etkisiz hale getirdiğini öne sürdü. Medyada yer alan haberlerde, Beşparmak Dağları'ndaki Türk radarı, Rum Muhafız Ordusu'nu kör ediyor ifadeleri kullanılarak, sistemin iletişim ağlarını felce uğrattığı belirtildi. Vural'ın bölgedeki etkisi, Rum tarafında ciddi bir endişe yaratmış durumda. Aselsan tarafından üretilen radar elektronik destek elektronik saldırı sistemi Vural'ın, Rum Milli Muhafız Ordusu'nu kör ettiği ve iletişimlerini kestiği yönünde haber yapan Güney Kıbrıs Rum kesimi basını konuyu manşetlere taşıdı. Simerini gazetesi Yannos Çaralambides imzası taşıyan haberde, ileri teknoloji ve elektronik harp konularında uzman diye nitelenen Vural radarının, 500 kilometre menzile sahip TRS, 22XX sabit radarla bağlantılı SEA mobil radardan oluştuğunu ve her ikisinin üssünün de Beşparmak Dağı zirvesinde bulunduğu belirtildi. Haberde Mavi Vatan'a vurgu yapılarak şu ifadelere yer verildi: toplamda 4 adet Vural bulunuyor ve hepsi Türk malı ve üretimi. Bunlardan biri geçen yıldan bu yana Kıbrıs'ta bulunuyor ve Türkiye'nin jeopolitik olarak yatırım yaptığı, Mavi Vatan'ın mantıksal ve pratik hayata geçirilmesinin yanı sıra elektronik harp sorunları yaşayan Rum Milli Muhafız güçlerinin etkisizleştirilmesine yönelik.